Ham, oylar cebe. Hum, oylar cebe. Şaralım.
Lan senin egzozun patlamış.
Ah yavrum, Arabistan yollarında kıvır. Ah.
Sırada Yatağanbaba'nın Türkiye'nin gerzek gündemini yorumladığı bölüm var.
Yatağanbaba'nın din adına konuşan hurafe manyaklarına cevap saçmalıkname kitabı, Gerzek Gündemi sunar.
Arabistan yollarında kıvır. Ah.
Lan senin egzozun patlamış.
Halay tozu, çinko tozu, yut babam yut. Bir avuç mark gelir ama ciğerin gider.
Genelde değerli izleyenler, özelde ise işçi kardeşler merhaba. Yatağanbaba ile Gerzek Gündem programının yeni bölümüne hoş geldiniz. 1 Mayıs, bütün dünyada işçi bayramı olarak kutlanırken, bizim ülkemizde ise gerzeklikle geçiştiriliyor. Oysa ki Atatürk'ün kurduğu kültür, sanat, ekonomi, bilim cumhuriyeti öyle miydi? İşçileri öyle miydi? Osmanlı'da sanayi, dolayısıyla fabrika olmadığı için bugünkü gibi işçilik yoktu elbette. Ama o zaman ırgatlık vardı. Atatürk, Osmanlı'nın çiftçiyi sömürdüğü, aşar veya öşür vergisi diye bilinen vergiyi kaldırdı. Ki İnönü fenalık geçirdi. Çünkü o vergi bütçenin 1/3'ünü oluşturuyordu. Atatürk ise işçiyi, yani köylüyü kalkındıramazsak cumhuriyeti koruyamayız diyerek itirazlara aldırış etmedi. Sonra da her köylü ekip biçeceği ve geçimini sağlayacağı toprağın tapulu sahibi olacak dedi ama buna ömrü yetmedi. Sonrasında ise İnönü'ye karşı seçimi kazanan ve kendisi de bir toprak ağası olan Adnan Menderes buna engel oldu. İşçi işçi, ırgat ırgat olarak, yani gene toprak ağalarının bokunun üstüne bok olmaz düzeninde kaldı. Atatürk, işçilere işte böyle, yani vergi yükünü kaldırıp tapulu toprak sahibi yapacak kadar değer veriyordu. Peki dinimiz bu konuda ne diyor? Az önce özetini geçtiğimiz Atatürk'ün toprak, yani işçi reformunu daha önce yazıp öğreten Yatağanbaba, dinimizin işçi hakları hakkında ne dediğini ise programın sonunda kendisi anlatacak.
1 Mayıs, 1 Mayıs, işçinin, emekçinin bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkların bayramı. Desem de boşuna beklemeyin, bugün bunu dinlemeyeceğiz. Onu pazar günü Yatağanbaba ile Türk Ağır Müziği'nde dinleyeceğiz. Cemniyet'in Denizli konserinde söylediği 1 Mayıs şarkısı. Bu programda değerli izleyenler 1 Mayıs'ı çok özel bir bölümle anacağız, kutlayacağız. Şöyle ki, bir tanesi 1 Mayıs deyince başına olmadık işler gelen Cem Karaca. Bunu okuduğu için. Diğeri de benim rahmetli babam. Çünkü babam işçi emeklisiydi. Dolayısıyla ben de bir işçi ailesinin çocuğuyum. Şimdi babam ve Cem Karaca'nın ortak bir özelliği var. İkisinde Almanya geçmişi var. Cem Karaca'nın 8 yıllık sürgün hayatı, babamın da orada Almanya'da 39 yıl yaşamışlığı var.
Zaten emekli olduktan sonra annemle 6 ay Türkiye'de, 6 ay orada böyle bir düzen vardı. Ya da bir süre Türkiye'de, bir süre orada gibi. Orada vefat etti. İkisinin Almanya'da olmasından başka bu işçilikten bir ortak yönleri var. Babam gerçekten işçiydi. Cem Karaca da oradaki sürgün hayatında işçilerin hakları ile ilgili bazı çalışmalar yaptı. Bu yönlerine ortak yönleri var. Şimdi iş tadıyla tuzuyla olsun diye değerli izleyici, Cem Karaca posterinin önünde ve de heykelin önünde gittim, çekim yaptım. Oralarla birlikte size konuyu anlatayım. Cem Karaca'dan başlayacağız. Rahmetli babamla devam edeceğiz.
Dünya ahiret bir, keyif sürmek için mutlak dökmeli helal alın teri.
Yatağanbaba Tarihi bölümündeyiz. 1 Mayıs'ta yayınlanan çalışmaları şunlardı. 2011'de Yaşar Nuri Öztürk'ün kendi sesinden Kur'an meali yayınının başlayacağı duyurusu. Bunu internete ilk defa Yatağanbaba, sonradan ondan görüp başkaları da yüklemişti. Farkı, Yatağanbaba sadece meali değil, tefsiriyle birlikte yayınlıyordu. Gene 2011'de Emrah Karaca'nın Engin Yörükoğlu cenazesindeki açıklaması konulu Beyine Arayışları'nın 43. bölümü. 2012'de Hazreti Muhammed'e deli ve şair diyenlere Kur'an'ın cevabı konulu Kur'an'daki İslam programının 36. bölümü. 2014'te Taner Öngür'ün tek adamlığa ve paralel yapıya karşı bir şey yapmalı dediği Moğollar konseri haberinin de olduğu E-Gazete Dönence. 2018'de Erdoğan'ın CHP tezektir demesi üzerine tezekçi siyasetçi ve gübre gümüş vergileri kıyası yazısı. 2019'da Peygamberliğin Bitişi, Laikliğin Başlangıcı programı. 2022'de Atatürk'ün Millet 5 kişiye bırakılamaz açıklamasının da yer aldığı Nutuk ve Günlük programının 96. bölümü. Bir gazete, bir yazı ve 5 programdan oluşan bu çalışmaları 17.500'den fazla beğeni, yorum, paylaşım ve izlenme almıştır. İlginize teşekkür ederiz. Yatağanbaba'nın 1 Mayıs'ta yayınlanan çalışmaları, yani akıttığı helal alın terleri, işte bunlardı.
Dünya ahiret bir, keyif sürmek için mutlak dökmeli helal alın teri.
Yatağanbaba'nın, Peygamberimizin damadı, neden Yahudi mezarlığına gömüldü konulu programına, Goat 34 rumuzlu izleyici şu yorumu yazdı. Yatağanbaba gibi adamların, kıymeti bilinmez ki bu ülkede. Televizyon ekranları soytarılarla, müptezellerle, hainlerle dolu. Buna rağmen, kıyıda köşede, Yatağanbaba gibi vatanperver insanların var olması, umut verici. Allah sağlık ve huzur versin. Programı izleyip dinlediği ve yorumu için Goat 34 rumuzlu takipçimize teşekkür ederiz.
Değerli izleyenler, Cem Karaca Almanya'da Türk işçilerinin haklarını savunan bazı çalışmalar yaptı. Sadece Türk işçilerinin değil, mesela Polonyalıların da. Cem Karaca'nın Almanya'daki bu çalışmalarıyla ilgili benim de bazı çalışmalarım oldu, yayınladım da. Mesela bir tanesi Hazreti İbrahim'le ilgiliydi. Hazreti İbrahim ve hamam böceği veyahut da Haniflik ve hamam böceği.
İbranice'de Hanif, sapık, atalar dinine karşı çıkan, muhafazakarlığa karşı çıkan, isyancı, bir neticede sapık zındık demektir. Şimdi Kur'an ne yapıyor biliyor musun? Bu kavramı alıyor, kendi jargonu, sistematiği, dünyası içinde atalar dinine karşı çıkanların onur unvanı olarak kullanıyor. Ve en büyük peygamberlerden birine de bunu sıfat yapıyor. Karşıtlığı vermiş. مَا كَانَ إِبْرَاهِيمُ يَهُودِيًّا وَلَا نَصْرَانِيًّا وَلَاكِنْ كَانَ حَن۪يفًا مُسْلِمًا وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ. İbrahim ne Yahudiydi, ne Hristiyandı, ne müşrikti, o Hanifti diyor.
Haniflik ile ilgili özetini dinlediğiniz bilgileri Yaşar Nuri hocamızın Kur'an'ın Temel Kavramları kitabından aktaran yazar Yatağanbaba, Hazreti İbrahim'den sonra bunu dünyada uygulayan belki de tek kişiyi gündeme getirdi. O da Cem Karaca'ydı. Hazreti İbrahim'in Hanifliği ve Hamam Böcekleri makalesinde konuyu ele alan Yatağanbaba şu bilgiyi aktardı. Cem Karaca Almanya'da sürgündeyken orada da Türklerin sorunlarıyla ilgilenmişti. Türklere hakaret anlamında Kanaken deniyordu. Yani tam karşılığı olmasa da hamam böceği. Cem Karaca bu hakaret kelimesini müzik grubuna ad olarak koydu. Mesajı ise şuydu: sizin hamam böceği diye küçümsediğiniz Türkler işte böyle kaliteli müzik yaparlar. Tıpkı Kur'an'ın müşriklerce atalar dedeler dinini reddeden sapık anlamına gelen Hanifi, atalar dinini reddeden tevhid eri anlamına büründürüp kendi silahlarıyla vurması gibi, Cem Karaca da hamam böceği hakaretini o küçümsedikleriniz işte böyle kaliteli müzik yaparlar diyerek ırkçı Almanları vurdu.
Murat Yatağanbaba'nın yazısının tamamını, video notundaki bağlantıyı tıklayarak Yatağanbaba Yayınları sitesinden okuyabilirsiniz.
Gerçi bu 1 Mayıs Cem Karaca'nın canına okuyan bir tarih. Vatandaşlıktan çıkartılması işte bu 1 Mayıs'a dayanıyor. O konuda ben size ayrı bir program çekeceğim. Vefat yıl dönümünde mi olur, doğum yıl dönümünde mi olur, yoksa gene böyle bir 1 Mayıs'ta mı olur? Özel bir günde yani. Çünkü o dönemde yaşananları ve basında hiç yer almayanları Erkmen Sağlam bana anlatmıştı ve ben de kaydetmiştim.
Selda'yla beraber içeri almaya kalktılar bunu. 80 ihtilalinde. Selda'yla beraberdik. Sabaha kadar Cem'den telefonla konuştuk. Dön diye. Selda dedi ki ben kadın halinden gidiyorum dedi. Cem dedi. Yarın ben gidiyorum, teslim oluyorum. Cem dön dedi. Çok şey kaybedeceksin dedi. Yalvardı Selda. Tanışıyor musun Selda'yla sen?
Hayran olarak biliyorum. Hiç oturup konuşmuşumuz yok. Dediniz gelmedi.
Gelmedi abi.
O tarihi kayıtlar bana emanettir. Daha doğrusu benim üzerimden tarihe emanettir. Onları o programda yayınlayacağım için ayrıntıya girmiyorum.
Yatağanbaba mutfağında pişirilen yemekler, zannın değil, ancak aydınlığın bilginin peşinde olanlara, yani Zekeriya sofrasına servis edilir ve Halil İbrahim bereketi umulur. Afiyet ve de bal şeker olsun.
İşçi Bayramı beni yakından ilgilendiren bir bayram. Çünkü ben bir işçi ailesinin çocuğuyum. Benim babam 1970 yılların başından emekli olduğu döneme kadar Almanya'da işçi olarak çalıştı. Ben kendim de lise yıllarımda arkadaşımın kahvehanesinde garson olarak çalıştım. Daha sonra 1,5-2 yıl kadar da Alanya'da turistlere yönelik hediyelik eşya sattım. Tezgahtarlık yaptım. Ama tabii ki benim bu çalışmalarım babamınkine benzemiyor. Babamınki çok ağır bir işçilikti. Zaten Almanya'da yaşayanların %90'ı emekli olduklarında sağlıklarından oluyorlar. Nitekim biz de babam emekli olduktan sonra 10 yıl bile yaşadığını göremedik. Geçtiğimiz Mart ayında da kaybettik. Bunu Cem Karaca Almanya'dayken bir şarkısında dile getirmişti. 15 yıldır gurbette marka ırgat, Almanya yıllarımı bana geri ver. Kalay tozu, çinko tozu, yut babam yut. Bir avuç mark gelir ama ciğerin gider. Bu Cem Karaca ve Almanya, Cem Karaca ve işçilik bahsini kapatmadan önce Geçen sene miydi neydi? Bir programa denk geldim. Bir Barış Manço anma programıydı. Orada bu programda izlediğiniz babam ve Cem Karaca ile ilgili bir anı paylaşılmış. Onu size göstereyim.
Yine bu vesileyle Cem Karaca'yı da anmış olalım. Evet. Denizlili bir abim vardı. Babası Almanya'da işçiydi. Yıllarca fabrikalarda çalışmış. Maalesef kötü bir hastalığa yakalandı, vefat etti. Aslında o arada onunla biraz küstük ama tabii baba kaybetmek, devlet, vatan kaybetmek gibidir. Aradım, başsağlığı diledim. O da bana Cem Karaca'nın bir şarkısıyla cevap vermişti. Şimdi babası yıllarca çalıştığı fabrikalarda tabii kötü şartlar altında o zaman çalışmış ve ciğerlerinden rahatsızlanmış. Cem Karaca'nın bir şarkısından söylemişti. Demişti ki kalay tozu, çinko tozu, yut babam yut, bir avuç mark gelir ama ciğerin gider. Onun öyle bir şarkısı vardı. Yani evet. Görüyorsunuz değil mi? Herkes Barış Manço'da, Cem Karaca'da o dönemin müziğinde kendini bulmuş. Demek bu insanlar doğru bir şey yapmış. Şimdi günümüzde böyle hasletler yok sanatçılarda. Halkın da böyle bir talebi de yok. Bakıyorum maalesef. Yani hem sanatımız geri gidiyor hem halkın beğenisi dolayısıyla aşağıya düşüyor.
Şimdi Belçika'dan yayın yapan bu Türk televizyon kanalından Semih küsmüştük diyor. Ama diyor işte neticede babası vefat etmişti. Ben aradım, başsağlığı diledim. O da işte Cem Karaca'nın bu şarkısıyla olayı özetledim. Güzel bir davranış. Yani ama küsmüştük yanlış ifade. Sen bana küsemezsin. Biri küsecekse ben küserim. Hem abim diyor hem küstük. Yok böyle bir dünya. Ha, ben küs filan da değilim ama apayrı dünyaların insanlarıyız. Herkes kendi yolunda bu misyonda ne yapabiliyorsa onu yapsın. Olay bundan ibaret. Fakat gene de bu yaptığı davranış güzel. Aradan 10 yıl geçmiş. Ben aradığını hatırlıyorum ama bu konuştuğumuzu hatırlamıyorum. Orayı güzel yakalamış ve aklında tutmuş. Böyleyken böyle. Bir tane de kendimizin çektiği bir görüntüyü sizinle paylaşayım. Bugün 1 Mayıs'tı. Taksim'de izin verilmediği için Kadıköy'de bu kutlandı. Ama şanslarına hava yağmurluydu. Arkadaşım bunu çekip göndermiş sağ olsun. Bazı yerlerde Şişli tarafında gene olaylar falan oldu. Şu kadarını söyleyeyim. Bu kavga dövüş konusunda. Bu 1 Mayıs İşçi Bayramı kutlaması bahanesiyle bazı adını sanını duymadığımız marjinal gruplar peydah oluyor her sene. Bu işin bir tarafı. Fakat asıl işin şu tarafı şu.
İşçilere vurulan her cop, sıkılan her gaz, her itip kalkma, her haklarını aramaya engel olma, bunu yapanların, engelleyenlerin dinsizliğinin göstergesidir. Çünkü İslam dini namaz niyaz için gelmedi. O namaz niyaz Ebu Cehil'in de Ebu Leheb'in de vardı. İslam dini sosyal ekonomik adalet için geldi. Çünkü o yoktu. Şimdi sosyal ekonomik adalet için haklarını arayan bu insanlara çektirilen bu işkenceler, yapılan bu zulümler arş-ı alaya dokunuyor. İşçi hakkı, alın teri hakkı en kutsal haktır. Bütün dinlerin üstündedir. Siz bunlara bunu yaptıkça ben dinsizim diye ulu orta bağırıyorsunuz. Ha, onlar bunu o gözle görmezler. Buradaki birkaç marjinal grubu bahane edip aha anarşistlik yapıyorlar, olay çıkartıyorlar. Ulan şerefsizlik yapmayın. Olay çıkartanları ayıklayacaksınız, işçilerin haklarını aramasını destekleyeceksiniz kardeşim. Ama yok. Ben doğdum doğalı yok. Hem işçilerin, çalışanların, emekçilerin hakkını yiyorsunuz, alçakça sömürüyorsunuz, onlardan sömürdüklerinizi yandaşlarınıza aktarıyorsunuz, hem de dayak atıyorsunuz. Bundan daha ala bir şerefsizlik olur mu? Allah'tan çoğu yerde bu rezilliğe bulaşmayan polisler de oluyor ki bir ara çok kanlı bir olay olmuş, öyle olaylar olmuyor. Ama şu ülkede ne zaman ki işçiler haklarını arayabildi ve alabildi, işte o zaman Allah'ın dini, yani sosyal hayat yaşantısı bu ülkeye gelmiş demektir. Böyle devam ettiği sürece Allah'ın rahmeti, bereketi bu ülkeye uğramayacaktır. O toplumu sömürerek servetlerine servet katanlar da onu dosdoğru yiyemeyecekler. Ülkemizde şu anda olduğu gibi 80 milyonun hakkı AK Parti'nin beslediği oradaki bazı yani iş adamlarına aktarıldı. Onlarda huzur var mı? Tamamına yakının mal varlığını yurt dışına topukladı zaten. Onlarda da huzur olmayacak. Olması mümkün değil.
Yatağanbaba bu İslam dinine göre işçi haklarını televizyonda da anlatmıştı.
Ben bunu peygambere de sordum. Diyor ki ekmeğe saygı gösterin.
Peygamberin hayatına bakarak tabii. Yani manada.
Sözler yani.
Şimdi, yoksa şimdi şu yanlış anlaşılmasın. Hani birileri Hazreti Peygamber'in sözlerini ona teyit ettiriyorlar ya, bunu söyledi mi söylemedi mi rüyada.
Ha.
Yani öyle bir algı oluşmasın.
Oluşmasın.
Hı.
Öyle bir düşünce yapının olmadığını ben biliyorum da insanlar oradan mı ilham aldı, böyle hallediyor işi demesinler.
Ekmeğe saygı gösterin. Ekmek dedi işte emek.
Evet.
İnsanların gelir durumu, kazancı her neyse. Saygı gösterin çünkü yerlerle gökler ekmeğin üzerinde duruyor.
Hı hı.
Bu ne demek biliyor musun? Eğer bu yapmazsan yerler gökler yer değiştirir demek.
Doğru.
Ve herkes de altında kalır.
Doğru.
Namuslu da kalır, namussuz da kalır. Şerefsiz de kalır, şerefsiz de kalır. Onun için Atatürk bunu tam koymuş. Misak-ı milli, iktisadı milli. İkisi de olacak tam bağımsızlık için. Şimdi bu Che Guevara'nın namus, şeref, onur diyor ya. Önemli olan budur. Barış Manço diyor ki Kazma şarkısında.
Hı hı.
Namus, şeref, onur hepsi güzel ama en önemlisi helal alın teri.
Doğru.
Atatürk'ün o misak-ı milli, iktisadı millisinden bağlantı kur.
Hı hı.
Yerler ve gökler ekmeğin üstüne kurulur. Şu bakımdan söylüyorum. Benim ilk programda bahsettik ya, Yaşar Nuri Öztürk'ün açtığı yoldan ilerlediğim kitaplardan bir tanesi.
Hı hı.
Namaz ile aldatmayı yazdım.
Hı hı.
Türkiye'deki insanların şu mevcut iktidardaki gelir seviyesi aşağı düştükçe, borç batağına battıkça öteki suçları boş ver. Fuhuştaki artış ne kadar biliyor musun? %700'leri geçiyor.
Evet.
%700'leri.
Evet.
Bu birbirine böyle emme basma tulumba gibi.
Ve bu dönemin temel söylemlerinin hep iman, namus, ahlak üzerinden yapıldığını ve Cumhuriyet tarihinin de cami inşa etmenin en yoğun olduğu dönem olduğunu da bir kenara koyalım.
Hı? Koyalım.
İkisini beraber koyalım. Helal alın teri.
Hı. İnsanlar aşını ondan kazanırsa kendi işinden, helal alın terinden, namus, şeref, onur o ülkede gerçekten oluyor. Öbür gibi bu olmuyor. İnsanlar yağmalamaya başlıyor, fuhuş batağına bakıyor, tefeciye kendini kaptırıyor, sonu gelmiyor. Bazı insanların o yoklukta da namusunu, şerefini, onurunu koruması geneli bağlamaz. Ben matematiğe bakarım. %700 arkadaş fuhuş artışı Türkiye'de. Gidişat kötü. Onun için ha şunu da söyleyeyim. Belki derler gene Yatağanbaba gene kasım kasım kasılıyor diye ama kasılırım tabii. Allah Allah. Şarkıcısı, türkücüsü kasım kasım kasılıyor. Yazarı çizer niye kasılmayacak canım? Bunları dünya tarihine kaydeden benim. Kimin nereden aklına gelsin Kazma şarkısı, oradaki bu sözün Che Guevara'ya bir nazire olduğu. Bilmesi için Che Guevara'yı bilmesi lazım, Barış Manço'yu bilmesi lazım, Atatürk'ü bilmesi lazım, Hazreti Muhammed'i bilmesi lazım. Ekonomi bilecek, sosyoloji bilecek, din bilecek. Araki böyle adamı.
Selüzit muhabbetinden alttan gavalı verip kütük ağlıyordu türü dini sohbetlerden millet başını kaldıramıyor ki.
Doğru. Hele özel.
Ha ben konuşsam öğrenirler. Ben konuşmuyorum. Sen davet etmesem beni belki bu kanalda tanımıyor veya tanıyor çağırmıyor bilmiyorum. Yani memleketteki insanımızın hali bu. Bu insanımıza da yazık.
Yatağanbaba kitapları, Türkiye'nin yarınları için akıntıya kürek çekenlerin çoğalmasına çalışan kitaplar.
Yatağanbaba kitapları, şehadet kelimesinin çiğnenen haysiyetini kurtaran kitaplar. Yatağanbaba kitapları, kültürün namusunu kurtaran kitaplar.
Murat Yatağanbaba'nın internet sitesi yayında, yazılarından kitaplarına çalışmalarını toplu halde bulacağınız siteyi ziyaret edebilirsiniz.
İşveren de işçi de adaletlice bu işi yapacak. Yapmadıkları sürece bu memnuniyetsizlik, bu hırgür, itiş kakış kıyamete kadar devam eder. Önleyemezsiniz o coplarınızla.
Evet değerli ülke insanı. Cem Karaca sosyal ekonomik düzeni ve sınıf atlamanın imkansızlığını anlattığı şarkısında, işçisin sen işçi kal, giy dedi tulumları diyor. Tamam, ülkeye elbette işçi de lazım, işçi olsun, yani işçi olarak kalınsın ama alın teri sömürülmesin, hakkını da alsın.
Bir avuç mark gelir ama ciğerin gider. 15 yıldır gurbette mark ile ırgat. Alamam ya ciğerimi bana geri ver.
YouTube'un gerek içerik, gerekse sunum olarak en kaliteli programlarına imza atan kanalımıza, siz de kendi imkanınıza göre destek olabilirsiniz. Aylık düzenli destek için videoların altındaki join yani katıla tıklayabilir. Aylık yerine istediğiniz zaman ve miktarda destek olmak içinse, video notundaki güncel IBAN numarasından desteğinizi gönderebilirsiniz. Elbette Yatağanbaba'nın kitap setlerini adrese teslim kolaylığıyla sipariş vererek de. Şunu asla unutmayın. Yatağanbaba'nın arkasında Soros, holding veya bir parti yok. Yatağanbaba bir tarikat veya cemaat beslemesi de değil. Çalışmalarını ve yayınlarını sadece sizlerin desteğiyle özgürce sürdürüyor.
Ham, oylar cebe. Hum, oylar cebe. Şaralım.
Lan senin egzozun patlamış.
Ah yavrum, Arabistan yollarında kıvır. Ah.
Yatağanbaba'nın din adına konuşan hurafe manyaklarına cevap saçmalıkname kitabı, Gerzek Gündemi sundu.
Ah yavrum.
Yatağanbaba'nın gerzek gündemle ilgili yorumu böyle.
Lan senin egzozun patlamış.
Bu uyuzlardan kurtularak ülkemizdeki gerçek gündemleri de yorumlamaya sıranın gelmesi umuduyla.
Arabistan yollarında kıvır. Ah.